Ah, bu da son şapka. Bu da son kıyafetti. Of, çok yoruldum. Yine Emma şey yaptı. Biraz uyuyayım ben de. Herkes gibi.
Atma yaptım. Atma yaptım.
Ay bir de bu eksikti. Ay biz en iyisi dışarı çıkalım yani.
Evet. En iyisi ne yapacağım?
Zaten sabahtı ki.
Ben daha yeni uyandığım için. Ah!
De.
Bilgisayar çok gıcık.
En iyisi ben birazcık dolaşayım.
Ben dışarıya çıkıyorum abla.
Tamam.
Arkadaş edinmem lazım.
Geç bakalım şuraya.
Çünkü eve yeni taşındım.
Şimdi anne. Şurayı göster. Şurayı.
Ay! Arkadaş bulmak da ne kadar zor. Etrafta bu pazartesileri hiç kimse olmuyor. Herkesin iş var. Keşke hafta sonu yapsam.
Bugün pazartesi değil ki.
Merhaba.
Bugün pazar, yarın okula başlıyoruz.
Tamam. Ee, ne var? Hayır, sen tipime göre değilsin ve sen balık bile değilsin. Ha. O acıttın. Aa, otobüs. En iyisi arkadaş bulmak için. Hı? Aa, pardon, karavanmış. Ah. Merhaba, ben Zoe. Ben de Olivia. Ee, tanıştığımıza memnun oldum. İstersen gel arabayla bir yerleri gezelim. Tamam.
Şimdi anne buraya tut. Aramızda bir kişi daha alsak iyi olmaz mı Brianna? Evet Pepper. Ama kimi alacağız?
Hmm.
Bilmem.
Gel.
Biliyor musun şehre yeni taşınan bir kız varmış, zenginlermiş. Onunla olabiliriz. Ama zenginler biliyorsun acımasız oluyor.
Onun kardeşiyim ve hiç acımasız değil.
Gider misin?
Ama gerçekten onun kardeşiyim.
Herkes böyle der zaten.
Hadi gel.
Anne şimdi şuraya tut. Ay onun kar... O, o kızla tanışmak isterdim. Adının ne olduğunu bile bilmiyorum. Ay düşüyordum. Amma da sakarsın Brianna. Ne yapabilirim?
<laughs> Gıcıklar işte. Aa! Abla, ablam geliyor.
Ne ablası kardeş ikiziz ya.
Ama hiç birbirimize benzemiyoruz.
Çünkü sen babama ben anneme benziyorum. Ablama benzemiyoruz. Al her neyse. Ee, a, merhaba. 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 Sen
İşte o benim kahraman ablam.
git, git başımızdan.
Hmm, bana öyle davranamazsın.
Evet davranırım. Gider misin?
Gitmem.
Aa, yine arkadaşımla sakın öyle dalga geçme.
Dalga geçmedim. Sadece gitmesini söyledim. Hem de nazikçe.
Öyle öyle de.
Gider misiniz lütfen?
Hadi gel. Olivia, onlar bulaşmayalım. Ablam. Ablam aşağı hiçbiriyle bulaşma. Okulda mısın? Ee, Minişler Sevgili Okulu'ndayım. Ben de.
Minişler sevgili okulu mu? Aman tanrım, siz ne saçmalıyorsunuz öyle? Biz Yıldız Paşa Okulu'na gideceğiz. Minişler sevgili mevgili okuluymuş. Ay aman şiştim.
Ben Minişler Sevgili Okulu'ndayım. Sadece o kadar.
O zaman siz başka okula gideceksiniz.
Aa, şaka yapıyor olmasın. Tabii ki de oraya yazdırıldım. Eskiden oradaydım. Hatta orası bir kreş. Benim kreşim Minişler Kelebek Okulu. Hmm, orası güzeldir. Bir kere or- oraya gitmişti kardeşim.
Hey, orası başka bir köyde. O köyün adını bile bilmezsin.
Susar mısın lütfen?
Buradan seni duyabiliyorum.
Gel biz uzaklara gidelim arabayla. Hmm.
Aa, şuna bak, bir de hava atıyorlar karavanla. Sanki benim karavanım yok.
Hmm.
Kardeşim gıcık olmalı. Evet, benim de bir kardeşim var. Hem de çok gıcık.
Öncelikle, öncelikle bu karavan değil bir. Siz bizle ne konuşuyorsunuz iki. Senin kardeşinden bize ne buraya ne üç.
Ne fısıldıyor öyle? Bilmem, duymadım.
O köprüleri hiç sevmem ama makarnalı çok seviyorum. Neyse.
Vay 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 vay. Çek şunu. Vay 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 vay. Birileri yeni arkadaş edinmiş. Boşuna uğraşma, ezikler takımındasın artık. Daha fazla. Gelin gidelim kızlar. Sizinle sonra görüşürüz. Ama şu an başka